Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. K P S S Ortaöğretim ve E K P S S için on beş soruluk bir mini deneme çözeceğiz. ÖSYM tarzı değerli arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Türkçe, Latince ve Farsça açıklamaları olan bir lügat hazırlayan, Bizans İmparatorluğu'nda ücretli askerlik yapan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, e, burada Peçenekler, Uzlar, e, Kıpçaklar Bizans ordusunda ücretli askerlik yapıyor. Evet, bu bilgimiz doğru. Ancak ücretli askerliğin yanı sıra bizden ne istiyor burada? E, Türkçe, Farsça ve Latince dediğimiz e, Codex Cumanicus adlı lügat, e, sözlük e, hazırlayanı da soruyor. Burada cevabımız ne olmuş olacak değerli arkadaşlarım? Burada cevabımız Kıpçaklar olmuş olacak değerli dostlar. Ancak ücretli askerlik yapanları e, sayalım bir daha. Peçenekler, Uzlar ve Kıpçaklar yapıyor Bizans ordusunda. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. <clears throat> Moskova Knezliği şeklindeki Rusların güneye inmesine engel olan ve Timur Devleti'nin baskıları sonucunda zayıflayan Moğol Devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada değerli arkadaşlar cevabımız <clears throat> Altın Orda Devleti olmuş olacak. Altın Orda Devleti bin iki yüz yirmi yedi tarihinde kurulmuş, bin beş yüz iki tarihinde yıkılmış bir devlettir. Berke Han, Berke Han zamanında İslamiyet'i kabul edip zamanla Türkleşmişlerdir Altın Orda Devleti. Timurluların etkisiyle birlikte bu devlet zayıflıyor ve bu durum Moskova Knezliği şeklindeki Rusların güneye inmesine, ayrıca Kırım, Kazan, Sibir, Özbek gibi hanlıklarında kurulmasına değerli arkadaşlarım yol açmış oluyor. Burada cevabımız Altın Orda Devleti olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki beyliklerden hangisinin Anadolu'nun güneydoğusunda kurulduğu ileri sürülebilir? Bakın bu sorular önemlidir. Hemen bir Türkiye haritası çizelim kabaca. Türkiye haritası çizelim. Bakıldığı zaman Çaka Beyliği değerli arkadaşlarım nerede kuruluyor? İzmir ve çevresinde kurulmuş oluyor. Saltuk, Saltuklu Beyliği değerli arkadaşlarım Erzurum ve çevresinde kurulmuş oluyor. Şu sağ etrafında. Değerli arkadaşlar Artuk, Artuklular nerede kurulmuş oluyor? Diyarbakır, Mardin çevresinde kurulmuş oluyor. Burada cevabımız Artuklular olmuş olacak. Anadolu'nun güneydoğusunda kurulmuş bir devlettir Artuklular, Diyarbakır, Mardin çevresinde. Mengücekler değerli arkadaşlar Erzincan, Danişmentler de Sivas çevresinde kurulmuş bir beyliktir. Burada bize sorulan soruda cevabımız Artuklu Beyliği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Osmanlı Devleti'nde Yıldırım Beyazıt döneminde gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı ileri sürülebilir demiş. Bakalım. Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulması ki bunun merkezi neresidir? Kütahya'dır. Değerli arkadaşlar. Eğer Rumeli Beylerbeyliği'ni sorsaydım bu da birinci Murat, merkezde Manastır olmuş olacaktı. Bize Anadolu Beylerbeyliği'ni sormuş. Yıldırım Beyazıt zamanında kuruluyor. Merkezde Kütahya'dır. Bunu unutmayalım. Bu bilgimiz doğrudur. İstanbul kuşatılıyor değerli arkadaşlar. Ancak Timur tehlikesinden dolayı kuşatma kaldırılmış oluyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin büyük oranda sağlanması değerli arkadaşlarım yine Yıldırım Beyazıt dönemi gelişmeleri arasında yer almaktadır. Ancak Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar bozulacak Anadolu Türk Siyasi Birliği değerli arkadaşlarım hem sağlanması hem de bozulması Yıldırım Beyazıt dönemindedir. Böyle bir soru da çıkabilir karşınıza. Değerli arkadaşlarım burada cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Ayrıca Anadolu Hisarı'nda yaptırıyor Yıldırım Beyazıt. Bunu da unutmayalım. Diğer adı Güzelce Hisar'dır. Gelibolu'da tersane falan kurduruyor. Niğbolu ve Ankara Savaşları yine Yıldırım Beyazıt döneminin gelişmeleri arasında yer alıyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki seferlerin düzenlendiği dönemler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak gruplandırılmıştır demiş. Bakalım. Otranto Seferi değerli arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet ölmeden önce Gedik, Gedik Ahmet Paşa tarafından düzenlenmiş bir seferdir. Yani Fatih yaşasaydı değerli arkadaşlarım Roma'yı alacaktı, öyle söyleyeyim size. Ancak kimi kaynaklarda Fatih'in zehirlenerek öldürüldüğü yazmaktadır doktoru tarafından. Burada Otranto Seferi Gedik Ahmet Paşa tarafından gerçekleştiriliyor. Fatih'in ölümü üzerine değerli arkadaşlarım Gedik Ahmet Paşa geri çağrılmış oluyor. Bu ikinci Mehmet dönemindedir. Değerli arkadaşlar burada birinci Selim, birinci Süleyman gitti. Diğerlerine bakalım hemen. E, Zigetvar Seferi bu Kanuni'nin Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferidir. Değerli arkadaşlarım burada C ve D şıklar da gitti. Burada cevabımız B şıkkı Irakeyn Sefer'de Kanuni Sultan Süleyman yani birinci Süleyman zamanında gerçekleşmiş bir seferdir İran üzerine Irakeyn Seferi. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki anlaşmalardan hangileri on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında imzalanmıştır diyor. Bakalım. Nasuh Paşa'yı vermiş, Serab'ı vermiş, Amasya'yı vermiş, İbrahim Paşa'yı demiş. Burada değerli arkadaşlarım bu üç anlaşma tamam Safevilerle imzalanıyor. Ancak bize on yedinci yüzyılı soruyor. Bakın burada sakın hemen atlamayın. Çünkü ÖSYM böyle çok seviyor.
Diyor ki zaten öğrenci bunların üçünün İran'la yapıldığını, yani Safevilerle yapıldığını biliyor. Soruyu da hızlı okar, okur diyor. E, o yüzden burada yanlış işaretler bir, iki, üçler diyor burada cevaba. Burada yok gerçi ama ÖSYM kor değerli arkadaşlar şıklara. E, burada Nasuh Paşa ve Serav Anlaşmaları bunlar on yedinci yüzyılda Safeviler arasında imzalanıyor değerli arkadaşlar. Amasya Anlaşması ise bin beş yüz elli beş tarihinde, yani on altıncı yüzyılda on altıncı yüzyılda Kanuni döneminde imzalanan ilk anlaşmadır Safevilerle. Dediğim gibi on altıncı yüzyılda. Bize on yediyi soruyor. Burada bir iki alacağız. İbrahim Paşa ise değerli arkadaşlarım bin beş yüz otuz üç tarihinde bin beş yüz otuz üç tarihinde e, Avusturya ile imzaladığımız bir anlaşmadır değerli arkadaşlar. E, burada cevabımız bir ve iki olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemi aşağıdaki anlaşmalardan hangileri arasındaki süreci kapsamaktadır demiş. E, şimdi değerli arkadaşlar gerileme dönemi e, bin altı yüz doksan dokuzda e, Karlofça Anlaşması'nın imzalanmasından bin yedi yüz doksan ikideki Yaş Anlaşması'na kadarki süreyi bize söylüyor. Burada gerileme dönemi değerli arkadaşlarım Karlofça Yaş arası dönem olmuş olacak. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça, bin yedi yüz doksan ikide Yaş Anlaşması'dır değerli dostlar. Burada gerileme döneminin aralığı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında denize düşen yılana sarılır düşüncesi doğrultusunda Rusya'dan yardım isteyen Osmanlı padişahını bize sormaktadır. Değerli arkadaşlarım burada denize düşen yılana sarılır düşüncesi doğrultusunda ikinci Mahmut ne yapacaktı? İngiltere ve Fransa'nın yardımına ulaşamayacak. O yüzden biz Rusya'dan yardım isteyeceğiz. Burada ikinci Mahmut döneminde iki gelişmedir bu. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı Rusya'dan yardım istiyoruz. Bu, bunun üzerine de Rus donanması yardım için yola çıkmış oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde meydana gelen yukarıdaki demokratikleşme hareketlerinin hangilerinde Fransız ihtilalinin getirdiği düşünce akımlarının etkisinden söz edilebilir demiş. Şimdi bakıldığı zaman bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilaliyle birlikte milliyetçilik düşüncesi ne yapacak? Tüm dünyaya yayılmaya başlayacak ve çok uluslu devletler parçalanmaya başlayacaktır. Burada Osmanlı Devleti de milliyetçilik akımının olumsuz etkilerini gidermek isteyecek. Devletin parçalanmasını önlemek isteyecektir. O yüzden burada Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ilan ediliyor ve Kanuni Esası kabul edilmiş oluyor. E, bu doğrultuda öncüllerde verilenin tamamı doğru cevaptır değerli arkadaşlar. Burada üçünü de alıyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Aşağıdaki Osmanlı hükümdarlarından hangisi döneminin ünlü alimlerinden Kayserili Davut'u İznik Medresesi'nin idaresinden sorumlu tutmuştur diyor. Değerli arkadaşlar, ilk Osmanlı Medresesi kimin zamanında kuruluyordu? Orhan Bey zamanında kuruluyordu İznik'te. E, bu medreseden e, dönemin ünlü alimlerinden e, Davud-u Kayseri, diğer adıyla Kayserili Davut e, sorumlu tutulmuş oluyor. Burada cevabımız Orhan Bey olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'ndeki salyaneli eyaletler ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. E, devlet merkezine uzak eyaletler midir? Evet, merkez merkeze uzak eyaletlerdir salyaneli eyaletler. Mısır, Habeş, Yemen, Tunus gibi eyaletleri kapsamaktadır. Genelde Kuzey Afrika olmuş oluyor. Bu bilgimize doğru. Eyaletlerin başında bulunan görevliler devletten maaş almaktadır. Değerli arkadaşlarım, bu bilgimiz de doğrudur. Burada cevabımız ne olmuş olacak? E şıkkı olmuş olacak. Bu eyaletlerde ayrıca iltizam sistemi de uygulanmış oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Osmanlı Deniz Kuvvetleri ile ilişkilendirilemez demiş. Bakalım. Karamürsel, Çektiri, Mavna, Bozanay vermiş, Baştarda'yı vermiş. Burada Bozana değerli, değerli arkadaşlarım naralar atarak düşmanı yıpratan sınıftır Bozana. Burada cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Diğerleri de Osmanlı donanmasındaki gemilerdir. Karamürsel, Çektiri, Mavna ve Baştarda. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a karşı cephe alan devletler arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez demiş. Bakalım Osmanlı değerli arkadaşlarım ikinci, Birinci Balkan'da kaybettiği yerleri burada sadece Doğu Trakya'yı alacak. Bunu almak için savaşa katılıyor. Yunanistan, Karadağ, Sırbistan katılıyor. Değerli arkadaşlarım ancak Arnavutluk burada yoktur. Değerli arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı sırasında bağımsızlığını ilan ediyordu hatırlayacağınız üzere Arnavutluk. Bulgaristan'da değerli arkadaşlarım İkinci Balkan Savaşı'nda yeniliyor. İkinci Balkan Savaşı'nın sonucunda da Bükreş Antlaşması imzalanmış oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş sekizde Rusya ile imzaladığı Berlin Antlaşması'yla Elviye-i Selase olarak bilinen Kars, Ardahan, Batum'u kaybetmiştir. Osmanlı Devleti'nin bu kentleri geri alabilmek amacıyla Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cephe aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, Kars, Ardahan, Batum bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren Rus işgalinde bulunuyordu. Osmanlı Devleti burada Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas, Kafkas cephesinde taarruz ederek aynı zamanda bu şehirleri kurtarmak istemiştir. Turancılık ülküsü de vardır bu cephede. Fakat Sarıkamış felaketi hepinizin bildiği üzere Burada bölgede durum durumu tersine çevirmiş oluyor. Sarıkamış felaketinden sonra Rus işgali Trabzon Erzurum çizgisine kadar genişlemiş oluyor. Değerli arkadaşlar, burada cevabımız Kafkas cephesi olmuş olacak. Son sorumuza bakalım artık. Kuruluşunda birinci Ordu Kumandanı Nurettin Paşa'nın rolü büyüktür. Basın yayın yoluyla İzmir'in Yunanlara verilmesini protesto etmiştir. Mavi Mira ve İtnik Eterya gibi azınlık cemiyetlerine karşı mücadele etmişlerdir diyor. Burada özellikle verilen milli cemiyeti bize soruyor. Değerli arkadaşlarım, buradaki özellikleri verilen milli cemiyetimiz İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. E, bu cemiyetin temel amacı nedir? İzmir'in işgalini önlemektir. E, işgalden sonra da cemiyet ne adını alacak? Reddi İlhak. Reddi İlhak adını almış olacak İzmir'in işgalinden sonra. Burada değerli arkadaşlarım on beş soruluk mini denememizin sonuna gelmiş olduk. Değerli arkadaşlar, bunlar ÖSYM tarzı sorulardır. Çıkması muhtemel sorulardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.